Merhaba arkadaşlar, Ö S Y M tarzı çözümlü örneklerle devam ediyoruz limit konusuna. Evet, örnek birin çözümüyle hemen dersimize başlayalım arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Evet, f bileşke f x eksi birin x ikiye sağdan yaklaşırken limit değeri. E, sağdaki fonksiyon içinde yazalım arkadaşlar hemen. O zaman ilk önce ne yapıyorum? Burada x yerine ikinin sağı için limit değerini buluyorum. ikinin sağı eksi bir. Arkadaşlar çıkartınca bu birin sağı eder. E, peki f fonksiyonunda grafiği verilmiş. birin sağı nereye yaklaşıyor arkadaşlar? birin sağı için fonksiyonun yaklaştığı değer birin soludur. O zaman arkadaşlar bu sefer bunun değerinin birin solu olduğunu bulduk. Bu sefer de tutup e, f birin solu için limit değerini bulacağız. Bakalım birin solu için limit değeri de arkadaşlar nedir? üç olur. Niye üçün sağı demiyorum? Çünkü başka fonksiyon olmadığı için direkt üç diye yazıyorum arkadaşlar. Cevabımız ne oldu o zaman? üç mü oldu? Evet. İkinci soruya geçelim arkadaşlar. Hemen bakalım. üçün solu yazacağım arkadaşlar. Yazarsam üçün solu ne demekti arkadaşlar? Cebirsel olarak yazarken benim e, şu şekilde düşünüyordum. üç eksi h yazıyordum. Bu işlemlerimi kolaylaştırıyordu. Peki birin sağı nedir arkadaşlar? birin sağı ise nedir? bir artı h şeklinde yazıyordum. Cebirsel olarak işlemlerim kolaylıyordu. Peki f beş eksi üç eksi h yazdım. Daha iyi anlayabilmeniz için bölü f üç eksi bir artı h yazdık arkadaşlar. Bunları düzenleyelim. Peki bu f iki artı h eder. Yani bu da f ikinin ikinin sağ için f'in limit değeri olur. Burada da arkadaşlar iki eksi h olur. Burada iki eksi h olur. Cebirsel olarak şu işlemleri yaptığımda bu işlemi yaptım. üç eksi bir eksi h iki eksi h olur. O zaman bu iki eksi h da nedir aslında? H sıfıra çok yakın bir sayıydı. O zaman ikiden eksilecek. Dolayısıyla ikinin solu olacak. Grafiği e, parçalı fonksiyonuma bakıyorum. ikinin sağında bu fonksiyonu kullanacağım. E, pardon ikinin solunda bu fonksiyonu kullanacağım. ikinin sağında da bu fonksiyonu kullanacağım arkadaşlar. O zaman hemen f e, ikinin sağ için bunu kullanırsam üç çarpı iki eksi iki olur. Üst tarafın yani payın limit değeri. ikinin solu için de iki çarpı iki artı biri kullanıyorum. Bu da dört bölü beş gelir arkadaşlar cevap. Hemen geçelim üçüncü soruya arkadaşlar. X yerine Eksi bir yazıyorum. İlk önce sağdaki fonksiyondan başlıyorum. E, tanımlı olduğu için limit değeri fonksiyon değeridir. F eksi bir değerini buluyorum. iki çarpı eksi birin karesi artı bir. Bu da üç eder arkadaşlar. Sonra G üç değerini bulacağım. G üçteki limit değeri ise arkadaşlar altı çarpı üç artı on iki. O da on sekiz artı on iki. O da otuz eder. Cevabımız otuzdur arkadaşlar. Geçelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda da arkadaşlar yirmi bir taneymiş. Demek ki bir devirli bir e, yani devredecek. Yani aynı değerler dönüp durması gerekir. Bakalım ilk önce F en dışta F var arkadaşlar. F içerisine biri koyuyorum. Evet, biri yazarsam üç çarpı bir eksi bir bölü bir eksi üç. Bu da ne eder arkadaşlar? iki bölü eksi iki. Bu da eksi bir eder arkadaşlar. Peki eksi biri yazarsam yine f var. Bakın ikincisi de f. Burada yirmi bir tane f var arkadaşlar. Ee, eksi biri yazdığımda üç çarpı eksi bir eksi bir bölü eksi bir eksi üç. Bu da eksi dört e, bölü eksi dört bir gelir arkadaşlar. Evet. Birincide eksi bir geldi. İkincide artı bir geldi. Yani çiftlerde arkadaşlar artı bir, teklerde eksi bir gelmesi gerekir. Bakalım bir daha kontrol edelim. Bir de f biri bulalım. Bu sefer üç çarpı bir eksi bir bölü bir eksi üç. Bu da ne eder arkadaşlar? Eksi bir eder. Evet. Eksi biri koyduğumda bu sefer de ne olur? üç çarpı eksi bir eksi bir bölü eksi bir eksi üç. Bu da bir gelir arkadaşlar. O zaman bakıyorum, diyorum ki teklerde negatif. O zaman yani tek olduğu için burası arkadaşlar tek yirmi bir tek olduğu için o zaman bunun değeri kaç çıkacaktır arkadaşlar? Buranın değeri teklerde eksi çıkmıştı. Eksi bir geldi. O zaman g eksi bir değeri de e, nedir? Son olarak yani şöyle söyleyebiliriz. Şurası ne geldi arkadaşlar? yirmi bir adet olduğu için, bu tek olduğu için sonuç nedir? Eksi bir olacaktır. Teklerde eksi bir geliyor bakın teklerde. birde, üçte e, eksi bir, ikide, dörtte, çiftlerde ne geldi arkadaşlar? Artı bir. O zaman buradaki değer ne oldu arkadaşlar? Eksi bir oldu. O zaman e, eksi bir, evet, eksi bir oldu. Değeri eksi bir çıktı. G eksi birin değerini bulacağım o zaman arkadaşlar. Yani şunu elde etmiş oldum. Limit x bire giderken g eksi bir oldu. Peki limit x bire giderken g eksi birin değerini şurada bulalım. G eksi birin değeri mutlak değer içerisinde eksi bir eksi beşin mutlak değeri. Bu da altı eder. altı e, bu sabit olduğu için limit değeri kendisine eşittir. altı çıkar cevap.
Geçelim beşinci soruya arkadaşlar. Hemen ilk önce f beş değerini bulacağız. Nedir? f beşte limit değeri nedir? Sağdan da yaklaşsam, bakın soldan da yaklaşsam fonksiyon değeri üçe gidiyor. O zaman bunun değeri üçtür. G üç değerini bulacağım arkadaşlar. G üç değerini bulduğumda G üç sağdan da yaklaşsam soldan da yaklaşsam G değeri eksi üçe gidiyor. Bunun değeri de limit değeri eksi üçtür. Sonra f eksi üç değerini bulacağım. F'de eksi üç değeri arkadaşlar nedir? F'de eksi üç değeri sağdan da yaklaşsam soldan da yaklaşsam buraya yaklaşıyor ama bu değeri bilmiyorum. Burada bu değeri bulmam lazım. O zaman hemen bu değeri bulmak için benzerliği kullanalım arkadaşlar. Şuradan e, çektik. Peki burada bakıyorum şurası, şuradaki kelebek benzerliğini kullanacağım arkadaşlar. Burayı bakın şu şekilde tarayalım. Buradaki kelebek benzerliğiyle bu noktayı bulmam lazım. Peki hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar burası üç birim. Evet, burası da üç birim. Bura buraya eşit olacak. Bir de burada ikiye üç oran var. Bakın bir küçük kelebek daha var burada. Bu oranda ikiye üç. Tamam. Peki hemen bakalım arkadaşlar. Ee, bizim e, nedir? F eksi üç değerinin nereye geldiğini bulacağız. Peki benzerlikten mi daha kolay buluruz? Doğrunun denkleminden mi daha kolay buluruz? Doğru denklemini yazsak daha mı kolay buluruz? Hemen bakalım, benzerlikten bulalım arkadaşlar. Peki burası üç birim. Burası nedir? iki birim. O zaman arkadaşlar buradaki benzerlik oranı ikiye üç. Burası üç K. Burası da iki K şeklindedir. Peki burası e, şu oran ne kadar? Ona bakalım. ikiye üç. Burası iki K ise burası da K kadardır. Bunu da bulduk. Peki burası üç K oldu. E, bu uzunluk ne kadar? Ona bakalım. Peki burası da K. Buradaki uzunluk bir birimse burası iki birim oldu. Onu da bulduk. Peki K'ları nasıl bulalım? Şuradan daha mı kolay buluruz? Evet. Şimdi f e, eksi üç değerini bulacağız arkadaşlar. He, yanlış yere bakıyoruz. F eksi üç değeri direkt zaten buradaymış. Biz g değerine bakmışız. F eksi üç değeri de direkt ikidir. Yani cevap ikidir deriz arkadaşlar. Biz g ile uğraşmışız. G değil f eksi üç değeri olacak. Bu da iki. Evet. Cevapları kontrol edelim isterseniz arkadaşlar. Hemen cevapları kontrol edelim. iki. Evet. Ee, buradaki değerimiz neydi arkadaşlar? altı olmuştu. Evet. Bu da doğru. Sonra ne bulmuştuk? otuz. Tamam. Sonra ne bulduk? dört bölü beş. Sonra ne bulduk? üç bulduk. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.